Hepinize merhaba arkadaşlar.
Keyifli seyirler diliyoruz.
Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Galatasaray Trabzon maçına tepki veriyoruz.
Harika bir maç diliyoruz. Maça Galatasaray başlayacak.
Maçımız birazdan başlayacak. Hakemin eli ağzındadır. Yanımda Ömür var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bir Fenerbahçeliyim, Ömür de bir Beşiktaş taraftarı.
İşareti bekliyor. Hakem Umut Meraş o işaret geldi.
Ya bugün de güzel bir maç izlemek istiyoruz.
Ve mücadele başladı.
İnşallah.
Maç da başladı bu arada. Skor tahmini alacağım ama önce arkadaşlar şunu belirteyim. Ben iki takımı da tutmuyorum. Yani kim kazanırsa kazansın. Ama bol golü bir beraberlik bekliyorum.
Lan!
Kaleci bu arada büyük hata.
Gol.
Maxi Gomez!
1-0 başladı maç.
12. saniye. 12. saniye top ağlarda.
Çok büyük bir hata Torreira.
Maxi Gomez çok ilginç bir an.
Galiba Torreira.
Torreira mı?
Evet.
Tam bir şok yaşıyor.
Ben Muslera diye gördüm ama.
Tam bir şok yaşıyor Galatasaray.
Yok, Muslera pas attı, yanlış attı
Dakika
Trabzonspor 1-0 önde.
pası.
kaç, hangi saniyede oldu? 20 mi? 10 mu? 15 mi?
15'te attı.
İnanılmaz saçma bir olay.
Bak.
Muslera Torreira yapmış.
İşte Muslera bıraktı.
Çok sağ.
Baskısı düştü.
Torreira!
Bomboş bir kale.
Maxi Gomez hayatının en kolay ve en
Trabzonspor 1-0 önde.
Rahat golünü attı yani.
rahat golünü attı.
Nef Stadyumunda 12.
Ve en erken golünü de attı.
saniye.
Güzel oldu.
İşte yaşananlar.
Ama Galatasaray taraftarları hala desteğinde.
Yani. Yine Galatasaray atmak da
Maxi Gomez.
Yani garip bir gol. Yani biz de hiç beklemiyorduk. Skor tahmini ben zaten 2-2 diyecektim, sen
Adeta 1-0 başlıyor.
Galatasaray.
3-2 Galatasaray diyecektin.
Trabzonspor.
Yani ikimiz de bol golü bir maç bekliyoruz ki zaten dakika 1 bile denmez yani.
Lucas Torreira'nın üzüntüsü. Büyük bir şok sarı kırmızılarda.
Gol geldi. Tekrardan söylüyorum, iki takım da tutmuyorum. Hak eden kazansın veya inşallah berabere biter diyorum.
Trabzonspor Süper Lig tarihinde Galatasaray'a attığı en erken gol.
Videomuza geç, maçımızı izlemek istiyoruz. Geçmeden önce ne bekliyoruz?
Like.
Like baba. Güzel bir like patlaması yapın. Bizi çok mutlu edersiniz güzel bir like patlaması gelirse. Like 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 like. Bu kadar. 500-600 like gelir.
Gelir.
Ben inanıyorum.
Rahat. Ben de.
Torreira.
Ne yapıyoruz o zaman? Maçımızı izleme.
Başlayalım.
Çok ilginç bir anla başladı maç. Torreira.
Normalde o pası denemezler.
Müdahale Larsen'den. Şimdi Kerem'in koşu yoluna doğru.
Ya.
Kerem süratli. Kerem topu ceza alanına.
Icardi ve arkada Barış Alper bomboş.
Kerem geriden Barış Alper geldi. Şimdi Icardi'ye döndü.
Kimi çıkardı?
Icardi bıraktı.
Oliveira.
Oliveira sert vurdu dışarıya. Sergio Oliveira.
Az farkla dışarı.
Köşe vuruşu bekliyor.
Korner beklentisi var Galatasaraylıların ama ben göremedim.
Ama böyle çok şey istedi ha. Net istedi böyle.
Aradan içeriye doğru girdi. Ceza alanı içinde. Açıdan aldı. Ortaya. Mauro Icardi. Üç oyuncu arasında.
Gol.
Geriye. Vuruş gol!
Ah.
Top ağlarda. Top ağlarda Mertens. Mertens attı.
Çok iyi gol be. Yani o topu saklaması Icardi'nin müthiş sakladı.
18. dakika. Galatasaray eşitliği sağlıyor.
Tam çok güzel
Yani vallahi helal olsun. Golün yani %50'sini ben Icardi'ye yazarım.
Net.
Ki zaten %50'si yazıyor. Asist ondan. O zaman şöyle diyeyim, %80'ini Icardi'ye yazarım.
Derbide gollü
Oliveira'nın pası da güzel.
Ama pası nasıl geçiriyorsun ya?
bir başlangıç, gollü bir 18 dakika, karşılıklı goller.
Kerem arka hiç bakmadan pas atıyor.
12.
Çok iyi vurmuş ya.
saniye Maxi Gomez.
Bak burada topu da iyi saklamış he.
18. dakika.
3 kişinin birbirinden top alamıyor.
Dries Mertens 1-1.
Çok iyi vurmuş be.
Uğurcan izliyor ya.
Uğurcan sadece izlemiş yani. En iyi yerden o izlemiş.
Kaleye girerken bile izliyor.
Süper bir gol.
Bu sezon Süper Lig'de 5.
Yani dakika 18 1-1 oldu.
golü Mertens'in.
Garip. Ama taraftarın da etkisi var. Her zaman şu söylüyorum. Galatasaray taraftarı şampiyonluğa giderken takımı çok ama çok destekliyor. Ki bence golde de payın %80'i Icardi'de ise %10'u Galatasaray, %10'u da Mertens'tedir.
Torreira. Sacha Boey.
Ve izlemeye ne yapıyoruz? Devam ediyoruz yani. 1-1.
Sacha Boey hata sürüklüyor.
Oo,
Abdülkadir Ömür süratle taşıyor. Dubois peşinde. Abdülkadir Ömür.
abi çok
Şimdi pas içeriye doğru.
Dokunsana oğlum.
Ceza alanı üzeri Trezeguet vurdu.
Oğlum önünde adam var ya.
Hemen önünde Nelson,
Trezeguet
Ya çok boş yani.
korner.
yani
Neden topu oraya götürürsün? Ver dışarı abi. Ver.
topu açabilecek arka bomboş.
Trabzonspor için yan top şansı.
Bak.
En azından oyun kurar yani.
Nelson ona doğru havalandırdı. Leo Dubois'un kontrolü. Kaybetmedi. Lahtimi'ye rağmen pasını verdi Kerem'e.
Lionel Messi.
Kerem sokuldu içeriye. Kerem döndü. İçeride Icardi geriye doğru.
Aa, bu kez gol. Kaçırmaz.
Oliveira, Uğurcan. Son anda Uğurcan ikinci hamle. Tehlike geçmedi. Dubois.
Ananı.
Ceza alanı üzeri Mertens, Dubois. Çaprazda vurdu yan ağlarda.
Yanlış yere verdi.
Leo Dubois yan ağlarda top.
Yani öyle bir şey yok yani.
Ya var ya.
Bu kadar açık bırakırsan adamlar. Yani baksana.
Üst üste fırsatlar Galatasaray'da.
Icardi var ya. Adam set oyuncusu ya.
Dağıtıyor ya.
Uğurcan'ın kurtarışı.
Aldığını bırakıyor. Aldığını bırakıyor.
Sergio Oliveira böyle vurdu.
Oliveira'yı koy dışarıya var ya. Icardi top dağıtsın.
Uğurcan üzerine doğru geldi top.
Ama çok kötü vurdu Oliveira. Üstüne vurmuş yani. Burada Mertens
Ve devamında
Önüne var ya
tekte
yaşananlar.
içeri çevir abi ya da çek topu. Adam gitti.
Dubois ikinci fırsatı yakalayan isim.
birazcık daha güzel vursa maç şu an 2-1'di. Çok rahat indirmiyor mu?
Bakasetas pozisyonda bozdu Barış Alper'i.
Barış oyunu olmasa Barış yerine biri olsa top Barış'a giderdi sabah.
Ve ilk yarının son düdük sesi geliyor maçın hakeminden.
Yine top Barış'ta.
İlk yarıda bitti sanırım.
Sizler yeniden izlerken ilk yarı skoru Galatasaray 1, Trabzonspor 1.
Evet. İlk yarıyı Haluk Meral bitirdi arkadaşlar. Garip bir ilk yarı izlediğimizi söyleyebilir miyiz?
Yani çok değişik.
Ama güzel bir ilk yarıydı yani.
Galatasaray'ın beraberlik golünü atan Mert
Gol bakımından. 2 gol gördük ilk yarıda. 12. saniyede 12 ile 15 tam hatırlamıyorum.
Ama daha kaliteli olabilir ya.
çarpan top ağlara gitmişti
Ne anlamda?
Biraz daha oyun olarak.
18. dakikada.
Ha, oyun olarak evet doğru.
Galatasaray
12 saniyede Maxi Gomez'in golü, sonrasında Mertens'in cevabı. İlk yarı 1-1 bitti. Yani güzel bir ilk yarıydı.
Bence de.
Trabzonspor Galatasaray'a göre bir tık daha şeydi ama. Nasıl diyeyim?
İstekli ya biraz daha.
Kar yağışı da etkisini devam ettiriyor İstanbul'da.
Daha az baskılı oynadı. Galatasaray bir tık daha istekli ki zaten evinde olmasının avantajıdır bu Galatasaray adına.
Şimdi değerli konukları.
Yani iyi oynamasının sebebi taraftardandır diye ben düşünüyorum.
Bence de.
Ama ikinci yarı güzel bir maç olur. En az bir 2-3 gol daha gelir diye düşünüyorum, ümit ediyorum.
Bence de ikinci yarı gol gelecek.
Umarım da öyle olur, böyle güzel golü ikinci yarı izleyelim.
Son dakikalar gelebilir yani.
Olabilir, belli olmaz. Şimdi ilk yarımızı kapatıyoruz. Kapatmadan önce onlar sizlerden ne bekliyoruz? Like.
Like.
Like atın. Abone de olun. Haydi ikinci yarımıza.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz ikinci yarımız. Az önce başladı biliyorsunuz ilk yarı.
Siopis. Bakasetas, Siopis tekrar.
Bir birlik bir ne vardı?
Beraber.
Beraberlik vardı.
Trezeguet geldi.
Bakalım ikinci yarı ne olacak izleyeceğiz, göreceğiz.
Faul ediyor Trezeguet.
Üstüme arkadaşlar bir hırka giydim. Biliyorsunuz İstanbul'da inanılmaz bir soğuk var.
Evet.
Hakem gecikmeli bir karar.
Evde bile üşüyoruz yani.
Şimdi oyunu
İkinci yarı nasıl bir ikinci yarı izleriz?
Bence
durdurdu.
Ben 2-3 gol daha bekliyorum.
ben de bekliyorum, Galatasaray'ın üstünlüğüne geçeceğine inanıyorum.
Berkan itiraz ediyor bu pozisyondan sonra.
Bakacağız. Umarım iki taraf ortada geçer, berabere falan biter. Neyse ya da hak eden kazansın, bana ne. Ne yapıyoruz oğlum, ikinci yarımız izle.
Başlarız.
Yanına sokuldu Kerem. O da Mertens'e.
Oğlum deprem oldu.
Mertens'ten sağ kanattaki boşluğa doğru.
Ne depremi oğlum?
Sacha Boey. Orta hazırlığı yaptı, ortayı ceza alana kademede müdahale. Şimdi Yunus.
Penaltı.
Yunus yerde kalıyor. Gözler hakem.
Ve penaltı.
Ve penaltı.
Çok net.
Penaltı.
Değil. Bu açıdan.
Sarı mı?
Penaltı kararı.
Sarı, net sarı verdi.
Galatasaray penaltı kazandı.
Eğer ayağına basma varsa doğru.
Ama belki bence var ya net basma değil de vurma var böyle.
Trezeguet hakeme doğru gidiyor. Sarı kart.
Vurma var bence. Trezeguet.
Trezeguet mi yapmış?
Yapmadım diyor.
Yapmadım diyor. Çok da emin yani.
51. dakika.
Bakacağız. Teması gördün mü bitti.
Biraz sesini açalım.
Ben
Baya emin.
Sacha Boey böyle çevirmişti.
teması gördüm mü bitti.
Dönen top Yunus Akgün ceza alanı içinde yerde
Bitti. Ya bunu nasıl ben
Penaltı.
buldu kendini.
yapmadım diyor, ben anlamıyorum ya.
Net bir penaltı. O. Net bir bu baba.
Trabzonspor oyuncular yanında Halil Umut Meler'in.
Boşuna yanındasınız yani. Net bir penaltı. Penaltı kim vurur?
Bekleyiş devam ediyor şu anda.
Icardi mi?
Kaçar.
Icardi mi vuruyor?
Icardi vuracak da kaçar gibi.
Dakika 52 ve penaltı kazandı Galatasaray.
Kaçar bu da.
Oyuncular itiraza devam ediyor.
Yani kaçar mı maçar mı beni ilgilendirmez ama büyük ihtimal topun başında
Ayrılmasını istiyor futbolcuların yanından.
Icardi.
Mario Icardi olacak.
Pozisyonun kontrol edildiğini
Tüm gözler onda.
Aşkın olayım.
işaret ediyor ve penaltı kararı.
Ya şimdi duymak istemiyorum yani.
Penaltı vuruşu. Şimdi işaret geldi.
İşaret geldi.
Kaçar kaçar sola.
Mauro Icardi, Mauro Icardi, Mauro Icardi.
Yani Uğurcan'ın soluna. Oraya attı.
53. dakika Mauro Icardi. Galatasaray 2-1 önde.
Yine aynı şarkı.
1-0 yenik durumdan 2-1'lik
Ellerinde.
Ah be göster.
üstünlüğü yakalıyor Galatasaray.
Yani Icardi çok iyi vurdu.
Mauro Icardi.
Kaleci Uğurcan'ın soluna, bizim sağımıza attı. Mario Icardi.
Penaltı vuruşu öncesi ve sonrası Uğurcan sağına doğru uzanıyor.
Çok iyi vurmuş.
Diğer köşeye.
2-1 oldu durum. İkinci yarı
Süper Lig'de bu sezon attığı 9.
Galatasaray'ın üstünlüğüyle başladı.
gol Icardi'nin.
Dakika kaç bu arada, 52 mi? Yine klasik gol müziği, Icardi'nin aşkın olayım.
Icardi'nin sevinci, ardından Muslera.
Çok da tabi çalmasınlar, bize telif yemeyelim burada. Ve dakika 54, 2-1 önde Galatasaray.
Oyunu tekrar hareketlendiriyor Trabzonspor. Vitor Hugo.
Haydi Trabzonspor, yap şu maçı 2-2.
Denswil. Bu Kerem sokuldu içeriye. Kerem.
Arka bomba.
Şimdi içeriye doğru Hasan vuruşu.
Ananı avradını.
Icardi vurdu. Kaleye doğru değil.
Mauro Icardi.
Eğer bu gol olsa var ya.
Trabzonspor oyuncuların az önce Kerem topu alırken elle vurduğu yönünde
Nasıl oldu lan öyle?
Müthiş yani.
itirazı var.
Önün abi bu.
Baba bir şey diyemezsin buna artık.
Maçın hakemine.
Övecek bir şey kalmadı.
Bu Icardi nasıl bir adam ya?
Vitor Hugo.
Kerem
79. dakika. Bakasetas vurdu. Kaleciden döndü ikinci hamle.
Senin ayağın penaltı.
Bölgesinde son anda savunmada kaldı.
Ya sen ne geri zekalı bir adamsın ya.
Abi o ya dokunsan gol ya.
Muslera'yı geçemedi.
Of ya sen ne
Abi
Yardımcı
geri zekalı bir adamsın.
nasıl offside oluyor ya?
hakemin offside bayrağı havada.
Nasıl offside oluyor ya?
Çok uzak mesafeden kaleyi yokladı.
Ya şimdi direkt offside var mı?
Anastasios Bakasetas.
Trezeguet offside'da mı?
Böyle vuruyor.
Hangisi Trezeguet? Net offside bence.
Var.
Muslera gol izin vermiyor. Sayın ani hata başladı.
Neyse.
4 oyuncuyla çıktı Galatasaray.
Sağ bekimi, sağ bek, sağ bekimi, sağ abi bitirdi pozisyonu.
Trabzonspor savunmada 3 oyuncuyla yakalandı. Geriye doğru. Şimdi Mertens. Mertens'ten sağ kanada.
Aha sağa verirse sıkıntı.
Yunus aldı. Yunus Sacha Boey. Çaprazda vurdu. Dışarı attı. Sacha Boey.
Özür ya.
90. dakika.
İnanılmaz. İnanılmaz yani.
Çok çabuk çıktı Galatasaray.
Buna faul vermiyor. Ya bu çok saçma ya.
Az önceki pozisyonun ardından.
Aynısı.
Oha, kaleci kurtarmış.
Evet, kurtarmış lan.
Sacha Boey.
Korner bu arada.
Korner nasıl görmedi ki?
Biz de anlamadık ki.
Galatasaray'da değişiklik var.
Aa, Kaan Ayhan giriyor.
Mertens kenara geliyor. Ve Galatasaray'ın yeni transferi Kaan Ayhan oyuna girecek.
İnanılmaz bir şut geldi saçma ama kornermiş. Ben bile anlamadım.
Nerede İstanbul'da? Trabzonspor geliyor şimdi. Ceza alanı üzeri. Şut pozisyonu ikinci hamle.
Kalk ya.
Bak ona gol verme, aynısı oldu orada.
Devam ediyor. Buraya bakıyorum. Şimdi durdurdu oyunu hakem.
Aynısı oldu ya Icardi ya. Ve bu daha basit. Abi aynısı ne oluyor?
Bu arada yardımcısının Ekrem Kan'ın yanında Bardiye.
Vermiyorsun ya. Vermiyorsun ya.
Göğüs kontrol.
Burada bu.
Daha solunda Eren. Eren'e döndü.
Var ya bir orta açılsın var ya, orta aç ya.
Ceza alanında 4 oyuncu. Orta geldi.
Ya bıraksana ya. Bırak şu topu ya.
Umut Bozok.
Ayağını sikeyim senin ben ya.
90+11 Umut Bozok.
Bırak topu ya.
Abi!
Vuruyor.
Bırak Sara.
Çerçeveyi tutturamadı.
Arkada bomboş Yusuf Yazıcı ya.
O da ayrı.
Bırak. Bırak şu topu ya. Abi ayağına bak ya.
Abi çıldıracağım ya.
Açı arıyor Yunus. Topu ayak kendisinde.
Abi bu ne abi, bu ne abi?
Yunus. Yunus vurdu Uğurcan.
Hocam hadi bırak git bırak.
Pozisyon hazırladı
Lan bırak, vurma vurma.
Hadi!
Uğurcan'ı geçemedi.
Abi şurada adam bomboş.
Hemen ileriye doğru. Victor Nelsson. Ve bu nefes kesen maç bitti.
Lan Uğurcan geri zekalı mı? Önünde adam bomboş.
Galatasaray kazandı.
Önüne atsana. Uzun top atıyor bir kişiye.
Zirvede hata yapmıyor Galatasaray.
Senin oynatacağın takımın Allah belasını versin Abdullah abi.
Galatasaray 2, Trabzonspor 1. 90 dakikanın sonu.
Bir bok bildiğin yok senin. Böyle bir saçmalık yok ya. Allah Kur'an çarpsın yok ya.
Zorlu saha ve hava koşullarında keyifli bir 90 dakika.
Galatasaray eze eze kazandı. Bu kadar basit yani.
Kora kora bir mücadele.
Galatasaray eze eze kazandı.
Trabzonspor adeta 1-0 önde başladı mücadelede.
Vallahi şampiyon Galatasaray yani ben öyle diyeyim. Bitti yani, bitti.
12. saniyede golü buldu.
Mertens 1-1'e getirdi.
Geri zekalı. Bu ne ya?
Bok gibi oynadı Trabzonspor.
Bu
Bok!
İkinci yarıda Mauro
kadar ya.
Bok gibi oynadı Trabzonspor.
Icardi penaltıdan 3 puanı getirdi Galatasaray'a ve maçın
Bok gibi oynadı.
Uğurcan olmasa var ya.
son pozisyonu Uğurcan'da kalan top.
Maç olacak 5.
Böyle bir saçmalık yok ya. Yusuf Yazıcı çöpsün.
Galatasaray 54 puana yükseliyor bu
Gidiyor.
Umut Bozok çöpsün.
galibiyetle.
Gidiyor Bakasetas'ı siyah kutu çıkarıyor. Yerine aldıklarına bak ya.
Trabzonspor 38 puanda kaldı.
Bakasetas en önemlisi ya şu an.
Üst üste 12.
Yok yani yok.
galibiyet Süper Lig'de.
İğrenç bir Trabzonspor. Hala Abdullah Avcı'da bekliyor.
Ya ben hala bekliyor.
Yürü git içeri ya.
Mal ya.
Abdullah Avcı üzgün.
Abdullah Avcı'nın üzgünmüş. Şu an çok mutlu. Şu an çok mutlu.
Yayınımız devam ediyor.
Baba içeri git ya. Bok gibi oynatıyor, içeri git işte ya.
Gültekin Olay'a ve değerli
Icardi.
Bitti maç. Bitti. Dedik berabere bitsin anasını satayım dedik.
Kimse tutamaz bu saatten sonra.
Yarın kaybedersek bitti zaten. Bitti. Yani şampiyon artık ben kupayı verek hatta. Ne diyorsun? Verek bitsin de yeni sezona başlayak bari.
Bence de.
Yeni sezonlar yeni umutlar.
Zaten bizim için bitti. Artık ne yapıyorlarsa yapsınlar ya.
Evet maç bitti arkadaşlar. 2-1 kazandı Galatasaray. Güzel oynadı. İlk yarı müthiş bir Galatasaray var mıydı?
Trabzon daha iyiydi ilk yarı.
İlk yarı iki tarafa da git geldi ama ikinci yarı Galatasaray müthiş bir oyunla kazandı maçı. 1-0'dan 2-1'i yaptı yani çoğu maçında da öyle zaten Galatasaray'ın.
Icardi çok iyiydi ya. Bütün topları indirdi ya.
Icardi müthiş oynadı.
Bütün topları dağıttı yani.
Flo da attı yani. Hatta şöyle diyeyim, Galatasaray'ın attığı şutun hepsini Icardi sayesindedir.
Yani.
Öyle diyeyim size. Hatta asist de zaten Icardi'nin ilk asist. İkinci golü hatırlamıyorum. Nasıl olmuştu ikinci gol?
Penaltı işte.
Ha, penaltı Icardi attı.
Evet.
Bir gol bir asist oynadı. Vay anasını be. Müthiş forvet. Ligin en iyi forvetlerinden şu an Icardi.
Bence Valencia.
Valencia'da var ama Icardi şu an Icardi üçlüyü çektiriyor vardı, onu da söyleyelim. Videomuzu kapatalım. Kanalımızca nasıl bir maçtı Kaan? Sen neler söylemek istersin maç hakkında?
Galatasaray çok böyle iyi oynamadı ama kazanmasını biliyor işte. Kazanınca da şampiyon yani. Böyle maçlar kazanıyor. Hepsini kazandı bu arada.
12'de 12 mi yaptı? Neyse, umarım arkadaşlar siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.